Şimdi arkadaşlar merhaba. Size otizmi anlatacağım. Siz de 2x ile izleyin. Şimdi otizm nedir? Tanımı, biz buna otizm spektrum bozukluğu diyoruz. Spektrum demek çeşitlilik, farklılık demek. Yunanca bir kelime olup out isim sözcüklerin birleşmesinden gelir. Ne demek out isim? İçe, kendine doğru demektir. Otizmli çocuklar dış dünyadan gelen gerek görsel olsun, gerek sözel ya da sözel olmayan uyaranları farklı yorumluyor. Bu da nörogelişimsel bir bozukluktan kaynaklanıyor. Nörogelişimsel demek sinir sistemi demektir. Genellikle <clears throat> ilk 3 yılda belirtileri gözlemleniyor otizmin. Nedir belirtileri? İşte toplumsal iletişim zorluğudur. İşte göz kontağı, arkadaşlık bağı kuramıyorlar. Duygusal farklılıktır. İşte sese aşırı tepkiler, sıcaklık bazen hiç umurlarında olmuyor. Tekrarlayıcı davranışlar vardır. Bunlar motor, sözel veya aynı olmada ısrarı vardır. Otizmin tarihini geçelim. Önemli değil. Daha önce şizofreni hastaların sosyal iletişimde kopmuş hali olarak görülüyordu. Yani sanki kişi şizofrendir. Sosyal hayattan kopmuş bir türü olarak. İlk zamanlar Hans Asperger otistik kavramını kullandı 1938 yılında. Ama asıl otizmi Leo Kanner kullanıyor. Leo Kanner diyor ki erken çocukluk otizmi diyor ve özelliklerini burada sıralıyor. Fakat sıralarken şurada bir hata yapıyor. İki tane hata yapıyor. Birincisi şu. Benzer fiziksel özellik diyor. Değil, yani otizmli çocuklar hepsi benzer fiziksel özellik göstermiyorlar. İkincisi nedenini ebeveyne bağlıyor. Son çalışmalar böyle bir şey olmadığını gösterdi. Başka ne var? Neymiş demiş. Kanner otizm nedeni ilgisiz ve soğuk ebeveyn tutumlarına bağlıyordu. Buzdolabı anne diyordu 1943 yılında. Tabi uzun süre bu kabul edildi. Fakat sonradaki çalışmalar bunun böyle olmadığı ortaya çıktı. Peki görülme sıklığı nedir? Görülme sıklığı gittikçe her 20 yılda 10 katına çıkıyor. Tam olarak neden bilinmiyor ama genellikle diyor ki kayıtlara geçmesi, insanların bilinçlenmesiyle, doktora gitmesiyle, teşhislerin artmasıyla buna bağlıyorlar. Tam nedeni bilinmiyor. Gelişmiş ülkelerde %1,5 iken gelişmemiş ülkelerde %1 oranında otizm var. Ve erkek ve kadın oranına baktığımızda kadınlar erkeklerin 4 katı otizme yakalanıyor. Peki nedeni nedir? Tabii ki nedeni genetik, nörobiyolojik ve çevresel faktörlerdir. Unutmuyoruz. Nedeni bu 3 tanedir. Genetik çalışmalar ispatlamıştır bu durumu ama tam neden bilinmiyor. Mesela otizmin nedeni 3-10 genin 7-10 kromozomda bir bozulmadan kaynakladığı tespit ediliyor. Nörobiyolojik yani sinir sistemiyle ilgili faktörler vardır. Yapılan çalışmalara gerek nörobiyolojik, nörokimyasal ve nörofiziksel anormallikler bulunmuştur. Nörobiyolojik sinir sistemiyle ilgili mesela 2-3 yaş yıllarında Beyin aşırı büyüyormuş otizmli çocukların ve sinir hücre sayısında düşüş varmış. Ve mesela nörotransmitterler GABA ve serotonin az olduğu gözlemlenmiştir. Yapılan gerek EEG çalışmaları, gerek PET, gerek fonksiyonel MR'da farklılıklar gözlemlenmiştir. Bir de şurada var arkadaşlar, duygusal girdilerin beklendiği gibi amigdalayı etkilemediği. Şimdi duyguların merkezi amigdaladır. Duygusal girdiler amigdalayı etkilemiyormuş. Şimdi çevresel etkenler, işte madde kullanımı, ebeveyn tutumu, çevresel toksikler, sosyoekonomik durumlar, beslenme. Çocuk doğduktan sonra bu nedenlerden dolayı çocuk otizm olmuyor ya da bu konuda bir netlik yok. Ama çocuk anne karnındayken bunlara maruz kalırsa etkisi vardır diyeceğiz. Tam olarak <laughs> geçiyorum, burayı anlattım. Peki DSM-5 ne yapmış? Yani otizm açılımı kapsamındaki bozuklukların tanı ölçütlerinde temelde 3 tanesini alıyor. Bunlardan biz KISS diye ezberliyoruz. K. Kısıtlanmış motor aktiviteler ve ilgiler. İletişim. S. Sosyalleşme. İletişimden kastı işte konuşma. Bunlar zayıf. Okuyabilirsiniz bunları tabi. Sosyalleşmede işte iletişimdir, akrandır, arkadaşlıktır. Burada zayıf var. Mesela akranlarıyla aynı ortamda olmasına rağmen ne yapıyor? Bireysel oynuyor. Göz temasından kaçınıyor mesela. Ortak ilgilerde kısıtlama var. Mesela parmakla bir şey göstermiyor. Kısıtlanmış motor aktiviteler ve ilgiler nelerdir? İşte kaba ve ince kaslar zayıf. Tekrarlayıcı motor hareketleri yapar. İşte sürekli el çırpma, parmak uçlarıyla yürüme, aynı nesnelere ritmikli vurma gibi. Tanı ve değerlendirme kısmında gerek çocuk psikiyatri, nörolog, psikolog, çocuk gelişimci, dil ve konuşma terapisti ortak hareket eder. Burası önemli arkadaşlar. Hocamız böyle şeyleri çok seviyor. Şimdi ilk görüşmede aile öyküsü ve uzman gözlemleri alınır. Taramada bak tekrar tekrar kornaya bip diyor. Tekrarlama deyince aklımıza bip gelsin. B. Bebeklerde otizm kontrol testi. İ. İlk yaş çocuklar için otizm tarama testi. Yine B. Bebekler için gelişim tarama testi. Tekrar bip diyor. Korna çalıyor. Peki değerlendirme nedir? Bizim hocamız DOÇ'muş. Değerlendirme D'si. O. Otizm davranış soru listesi. O. Otizm teşhis testi. Ç. Çocuk otizm değerlendirme tablosu. Zeka testlerini VS diye ezberleyin. WS deyin. Zeka testleri WS'tir, unutmayın. Wisher R var. Stanford Binet var. Bunları hoca sorar. Tıbbi yöntemler ben nasıl ezberlemişim? İşte ben ne demişim burada? Ben Nimet Kaban fonksiyonel MR demişim. B. Beyin tomografisi tıbbi yöntemlerde kullanılıyor. N. Nörolojik testler. I. İşitme testleri. K. Kan testleri. F. Fonksiyonel MR ve en sonunda yine MR var. Bunlar tıbbi yöntemler.
Peki otizmle eş tanılı bozukluklar nedir? Yani otizmle beraber seyri, yani devam eden hastalıklar ne olabilir? Mesela konuşma bozukluğu olur, devinim yetersizliği olabilir, anksiyete olur, depresyon olur, özellikle mide bağırsak sorunları oluyor. Bak anksiyete, depresyon zaten var. Zihinsel gerilik olabilir, dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu olabilir, epilepsi olabilir, OKB olabilir değil mi? Bunlar beraber olabilir otizmle beraber. Peki tedavisinde temel hedefler nedir? KIS'i yükseltmek. Ki nedir? İşte kısıtlanmış motor aktivite, I iletişim, S sosyalleşme. Bunu arttırmaktır amaç. Erken tanımlanıp hızlıca tedavi sürecine başlanmalı. Dili geliştirmek lazım. Zeka yetersizliği var mı ona bakmak lazım. Dikkat eksikliği veya epilepsi var mı? Aileyi bilgilendirmek lazım. Peki tedavi yöntemleri nelerdir? Tedavi yöntemleri iki tanedir. Biri uygulamalı davranış analiz ve otizmdir. İkincisi duygu bütünleme terapisidir. Nedir? Eğitimle tam olarak ortadan kalkmaz. İlaç ile saldırganlık ve aşırı hareketlik dikkat dağınıklığını önlenir. Son zamanlarda geliştirilen kapsamlı araçlar sayesinde teşhis koyma yaşının 12. aya inmesi umut vericidir. Önemi kritik dönemlere müdahale. Yani biz bunu fark edersek kritik dönemlere müdahale, kritik dönemde öğrenilmesi gereken şeyleri öğretmeye çalışırız. Şimdi uygulamalı davranış analiz ve otizm nedir? UDA diyorlar. Bu bizim koşullu öğrenme ve edimsel öğrenmeye benziyor. UDA ilk olarak 1973'te uygulanmış ve olumlu sonuç alınmıştır. Deney yapılmıştır. Neymiş? Temel felsefesi davranışı öğrenme sürecini analiz edip uyguluyor. İşte çocuk öğrenme gerçekleştiğinde ne yapıyor? Pekiştirilir, ödüllendirilir. Öğrenme gerçekleşmediğinde ceza veriliyor. Bunlar var. Bir de duygu bütünleme terapisi var. Bu da güncel bir terapidir. Otizmli bireyin kendi ve başkalarının duygularını anlaması hedefleniyor. Neymiş? Otizmli bireyin kendi ve başkalarının duygularını anlaması hedeflenir. Yaklaşık 5 dakika oyun temelli yapılır. KIS'te ilerleme oluyor. Bu önerilir. Peki doğru bilinen yanlışlar nedir? Otizmin en büyük nedeni aşılardır. Yanlış. Otizm çocukların hepsi üstün zekalıdır. Hayır. Aspergerler öyledir. Otizm tanısı yalnız 3 yaşından sonra konmaktadır. Değil. 1,5 yaşında da anlaşılır. Ama teşhis adına 3 yaş bekleniyor. Otizmli bireyler birbirine benzerler, birbirine benzemezler. Otizmli bireyler konuşmazlar değil. Bazıları ileri derece konuşur. Mesela Oytun var, doktor var ya. Oytun neydi? Erbaş mıydı neydi? Otizmliler ilaç ve diyetle düzelir. Hayır. Hiç de değil. Diyetle hiç düzelmez. İlaçla bazı davranışları saldırganlık gibi düzeltilir. Otizm bir hastalıktır. Bu yüzden tanısı kalkmaz. Otizm yaşam boyu süren bir bozukluktur. Erken teşhisle etkileri minimal edilebilir. Yani minimal düzeye çıkarılır.